Büyük tutkuların tarif edilmezliği. Karanlığın dünyaya, aşka, tutkulara açıldığı tek yer o salon. Sinema, belki filmle buluşulan bir mekandan çok daha fazla bir şey. Her film, sonsuz bir yolculuk, insanın ve zamanın macerası peşinde bitmeyen düşler demek. Bir sahnenin bütün ömür içimizi ısıttığı büyü demek. Ve her film bir hikaye anlatır. Her hikaye bizim hikayemizdir. Ve çoğu zaman biz, bize hikayeler anlatanın da bir hikayesi olduğunu unuturuz. Kapı açılır, yolculuk başlar. Yüzler soruların izlerini taşır. Sorular beraberinde korkularımızı, kötülüklerimizi sürükler. Otel odalarında, şehirlerin varoşlarında onların yüzleriyle karşılaşırız. Bakmadan geçeriz çoğu zaman. Durup baktığımızda masumiyetin yok oluşudur gördüğümüz. Film burada başlar. Kapı kapanır ve her şey karanlıktadır.
Tuhaf bir şeyler vardı sanki aramızda. Ne bileyim. Belki umutsuzluğumuz beni çeken.
Allah rahatlık versin. Bir isteğin olursa aşağıdayım.
Umutsuzluk da değil.
Sağ ol.
Her şeyden korkuyorum artık. Çaresiz.
Sebebi ne?
Hayatın içerisinden bunları çıkarıp bulmak, yaratmak. E, ne çok hayatın uzağında ve fantastik kalacak şekilde e, uçuşan, e, ne de gerçekten e, şey, e, yani hayata çok yakın gelen filmler yapıyor Zeki.
Görüntü olarak her şeyden önce söyleyebilirim bir etki var. Kapılar, yani açılan kapılar, kapanan kapılar, sızan ışıklar, ışıkları kapatan karanlıklar ve böyle e, hayal meyal seçilmiş hayat dilimleri.
Açılıp kapanan kapıların ardında kırık dökük hayatlar vardır. Belli belirsiz bir hiçlik duygusu, sonu gelmeyecek ve hiçbir şeyle karşılaştırılamayacak tutkularla birlikte anlatılır filmde.
Zeki bana senaryoyu yollamıştı. <clears throat> Ee, ve ben çok beğendim. Aşık oldum senaryoya. Bekir rolüne de öyle. Zeki ile çalışmak çok büyük bir zevkti. Zeki'nin daha önce, ondan bir önce C-Blok filmini izlemiştim ben. O ikinci, Masumiyet ikinci filmiydi. Ve Zeki'den e, çok iyi bir iş çıkacağına inanıyordum senaryo okuduğum zaman.
Bu filmin hikayesi, yani bu filmin başlangıcını oluşturan işte o Haluk Bilginer'in kırda anlattığı sahnedir. Ben ilk önce o sahneyi yazmıştım. Daha ortada bir fikir yokken, bir öykü yokken, bir senaryo yokken sadece monolog halinde o vardı. Böyle beş altı sayfalık bir monologtu. Bir mektup gibi yazılmış.
Görür görmez cız etti içim. Şöyle basma bir etek dizine kadar. Çorap yok. Üstünde açık bir bluz. Saçlar maçlar. Pırlanta anlayacağın. Şunun bunun fiyatını sordu. Dalga geçti benimle. Kanıma girdi o gün. Tabii taktım ben bunu kafaya. O gece oturup düşündüm. Oğlum Bekir dedim kendi kendime. Yolu yok, çekeceksin. İsyan etmenin faydası yok. Kaderim böyle. Yol belli. Ey başını usul usul yürü şimdi. O gün bugün usul usul yürüyorum işte.